Diye bir kadro var biliyorsunuz. Oryantalizm diye bir vaka var, bir hareket var. Gavurlar Müslümanları böyle dışarıdan ordularla saldırarak filan yıkamayacaklarını çok uzun asırlar boyunca yaşadıkları tecrübelerden anladılar. Bu ümmeti dışarıdan saldırarak, öldürerek, şehirlerini yok ederek, yağmalayarak bu ümmeti diz çökertemiyoruz. Bu ümmeti dize çökertmenin bir yolu olmalı. İşte o yolu oryantalistler dediğimiz kadro keşfetti. Ve İslam hakkında bu kadro akla hayale zarar çalışmalar yaptılar. Önlerinde sonsuz imkanlar açıldı. Devlet bütçeleri ayaklarına serildi, müesseseler kuruldu, her türlü imkan sağlandı. Halen daha bu çalışma devam ediyor. Ve bu kadro gerçekten bizim tahayyülümüzü zorlayacak işler yaptılar. Öyle müsteşrik var ki arkadaşlar, 18 tane dil biliyor. 18 tane dil. Doğu dillerini bütün lehçeleriyle biliyorlar. Türkçeyi bütün lehçeleriyle, Arapçayı bütün lehçeleriyle, Kürtçeyi bütün lehçeleriyle, Farsçayı bütün lehçeleriyle biliyor. 1940'lı yıllarda Kahire'deki Amerikan Üniversitesi Mardin ve yöresinde konuşulan Kürtçe lehçeleri çalıştırmış doktora tezi olarak. 1940'lı yıllarda. Biz 2000'li yıllarda bunun niye böyle bir çalışmanın yapıldığını ancak 2000'li yıllarda anlayabiliyoruz. İşte bu kadrodan birisi, bu oryantalistler kadrosundan birisi Hollandalı bir oryantalist Hark Runje. Snouck Hurgronje diye bir adam. Hollanda avuç içi kadar bir memleket, gidenler bilir. Konya kadar yani, Konya kadar bir memleket. Kocaman Endonezya'yı sömürge yapmış, kanını iliğini, yeraltı, yerüstü zenginliklerini sömürüyor. Hani Batı ilerledi biz geri kaldık diye bir masal var ya. Bu nasıl oldu? Bu Batı nasıl ilerledi? Ne oldu? Böyle birdenbire birilerinin elinde bir sihirli değnek vardı. Batı'ya dokundurdu. Batı bir sabah kalktı ki ilerlemiş. Onu doğuya dokundurdu. Bir sabah kalktı ki biz de geri kalmışız. Böyle mi oldu? Böyle olmadı.
Bu kalkınma, ilerleme, gelişme dediğimiz şeyin bir hikayesi var. Bir serencamı var. Orada bizim gözümüzden kaçan çok önemli şeyler var. Ayrı bir fasıl, ayrı bir konferans konusu. İşte bu çerçeveden olarak Hollanda Endonezya'yı sömürge yapmış, sömürüyor. Bu adam da, bu Harpuniye de orada diplomatik misyon göreviyle çok uzun yıllar bulunmuş Jakarta'da. Ve tabii adam oryantalist, mesleği İslam araştırmaları. Bir hac mevsiminde bu adam Hicaz bölgesine gayrimüslimlerin girmesi yasak. Bir hac mevsiminde kıyafet değiştirmiş, Arap kıyafeti giymiş, adını değiştirmiş, Arap adı, kimliğini değiştirmiş ve Hicaz'a gitmiş. Bu Müslümanlar, bu hacca gelen Müslümanlar ne yapıyorlar, bu nedir, nasıl bir şeydir diye gözlemlerde bulunmuş. Sonra da bu gözlemlerini çok hassas notlar almış. O notları batıdaki arkadaşlarına, meslektaşlarına mektuplar yazarak aktarmış. Diyor ki, biz diyor bugüne kadar çalışmalarımızı hep Kur'an üzerinde yoğunlaştırdık. Bir yere gidemiyoruz, bir mesafe alamıyoruz. Müslümanların tarih boyunca bir iddiası var. Bu ispatlanmış bir iddia. Ehli kitabın, Yahudilerin ve Hristiyanların elinde bulunan kitaplar, dinler tarihçileri varsa aramızda ilgilenen, onların iştigal alanı çok pekala bildikleri bir şey. Gerek Tevratlar konusunda, gerek İncil'ler konusunda müthiş tutarsızlıklar var. Bugün her an elde mevcut iki tane Tevrat nüshası var. Biri Yahudi Tevrat'ı, biri Samiri Tevrat'ı. Ve bu iki Tevrat nüshası arasında 6000 tane farklılık var. Bunu bizzat Tevrat araştırmacıları tespit ediyor. Müslümanların iddiası falan değil yani. 6000 tane fark. Bu Tevratlardan hangisi doğru? İncil'lerde durum daha bir vahim. 4 tane İncil var elimizde. Bu 4 İncil'i 4 ayrı insanın yazdığı söyleniyor. O insanlara aidiyetleri son derece şüpheli, ispat edilemiyor. İsa Aleyhisselam Aramice konuşuyor. Bu İncil'lerin ilk nüshaları Yunanca. Aramice'den Yunanca'ya kim tercüme etti bunları? Aradaki boşluk nasıl dolacak? İncil ve Tevrat tarihi araştırmacılarını bıktıran, usandıran şeyler bunlar. Bu İncil'ler arasında da farklılıklar, tutarsızlıklar, çelişkiler var. Rahmetli Şaban Kuzgun Hoca Dört İncil Farklılıkları, Çelişkileri diye bir kitap yazmıştı. Görüyorsunuz orada çok bariz, bunların vahiy olması falan mümkün değil. Bunu tabi Müslümanlar da biliyor ve bunu onların yüzüne vuruyorlar. Tarih boyunca bu oldu. Pek çok İslam alimi ehli kitabın bu çelişkisini, bu tutarsızlığını tarih boyunca yüzlerine vurdular. Söylenecek bir şey yok. Onlar da aynı şeyi Kur'an hakkında tespit edip onlar da ümmeti Muhammed'in yüzüne vurmak için özel müesseseler kurmuşlar bu oryantalistler. Onlarca yıl çalışmışlar. İslam dünyasını bir baştan bir başa dolaşmışlar, yazma eserler kütüphanelerini gezmişler, buralardaki yazma kadim mushafları toplamışlar, binlerce mushaf. Bunları özel ekipler kurarak satır satır, kelime kelime karşılaştırmışlar. Müstensih hataları dışında bir tek hata bulamamışlar. Müstensih hatası da hani eskiden matbaa yok, elle yazılıyor mushaflar. Adam yazarken yanlış yazmış. Bu tespit edilen bir şey. Yani yazım hatası dışında o binlerce mushaf nüshası arasında tek bir farklılık bulamıyorlar. Adam bundan şikayet ediyor. Diyor ki bir yere gidemeyeceğiz biz. Başka bir alana yüklenelim. Başka bir yerden vuralım bu Müslümanları. Nedir o? Ben şimdi burada diyor Müslümanları gözetliyorum. Hacca gelmişler. Müthiş bir kalabalık var. Her renkten, her ırktan, her kültürden insanlar var burada. Birisi Fas'tan, birisi Endonezya'dan iki tane Müslüman. Dilleri farklı, kültürleri farklı, kıyafetleri farklı. Hiçbir ortak noktaları yok. Bunlar sokakta karşılaşıyor ve birbirlerini selamlıyorlar. Selam veren hep aynı cümleyi söylüyor. Selam alan da mukabil bir cümle söylüyor fakat bunların hiçbirisi değişmiyor. İbadethanelerine giriyorlar sağ ayaklarıyla, çıkarken sol ayakla çıkmaya dikkat ediyorlar. Adam gözlemiş ve yazmış. Yemek yemeye oturuyorlar, sağ elleriyle yiyorlar. Yemeğe başlamadan önce hepsi aynı kelimeyi söylüyor. Yemekten kalkarken hepsi aynı kelimeyi söylüyor. Ve dikkat edin diyor, bunların hiçbirisi Kur'an'da yazmıyor. Bu insanları bir arada tutan görünmez bir iletişim ağı var. Görünmez bir irtibat mekanizması var. O Kur'an değil. Benim tespitime göre o Müslümanların peygamberinin geleneğidir. Bundan sonra bu alanı çalışalım.
Peygamberin geleneği dediği şey sünnet-i seniyye. Bu tarihen sabit bir şey. Bu mektuplar bulundu, neşredildi, artık herkesin malumu. Yani hikaye değil bu, tespit, tahmin değil, vaka. Ve arkadaşlar o tarihlerden sonra oryantalistler sünnet konusunu çalışmaya başladı.